Kur'an-ı Azimuşşan bize en çok toplum olarak İsrailoğullarından, Yahudilerden bahsetmektedir. Kur'an'da ismi en çok geçen Hazreti Musa Aleyhisselam'dır ve en çok ismi geçen toplum da kavim de İsrailoğullarıdır. Merhum Aliya İzzetbegoviç, savaş ölünce değil düşmana benzeyince kaybedilir diyordu. Tabi biz inancımızda ve imanımızda kimseyi ötekileştirmiyoruz. Dileyen Hristiyan, dileyen Yahudi, dileyen dinsiz olsun. Herkes istediği gibi inancını yaşayabilir. Geçmişte bu toplum, bu ümmet, bu milletin evladı birlikte yaşama ahlakını bütün dünyaya göstermiş. Hatta bugünkü Yahudileri katliamdan korumuş atalarını, böyle bir milletin evladıyız. Bizim düşmandan kastımız, bizim karşı olduğumuz, insanlığın başına bela olmuş, azgın, hiçbir kural ve kutsal tanımayan siyonist Yahudiler ve onların işgalci yönetimleridir. İslam dünyası bugün maalesef bu azgın güruha mağlup olmuş, Müslümanlar ve idarecileri kınama ve bedduanın ötesinde bir şey yapmaz ve yapamaz hale gelmiştir. Bir şey yapamamışız çünkü mağlup olduk. Mağlubiyetin sebebi de bugün İslam ümmetinin yaşayışta, inançta, düşüncede düşman olanlara, kendisine karşı olanlara yani Yahudilere benzemesidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Sizden öncekilerin yolunu adım adım, karış karış takip edeceksiniz, izleyeceksiniz. Eğer onlardan biri bir kertenkele deliğine girecek olsa sizler de onları takip edeceksiniz, gireceksiniz. Sahabe-i kiram diyor ki ya Resulallah, onlar diyor Yahudiler ve Hristiyanlar mı? Yani takip edeceğimiz yol onların yolu mu dediğinde Efendimiz başka kim olacak buyurmuştur. Allah'ın Resulüne salatü ve selam olsun. Yahudileri yolunu da adım adım, karış karış takip edeceğimizi bize haber veriyor ve bu tehlikeye karşı da bizleri uyarıyor, ikaz ediyordu. Kur'an-ı Kerim'de elimizdeki bu musafta okuduğumuz, geçtiğimiz, iman ettiğimiz bu kitapta Yahudilerin özellikleri ayrıntılı olarak aktarılmaktadır. Hani başta şunu söyledik, en çok bahsedilen kavim ve toplum İsrailoğullarıdır. Elbette ki bunun bir sebebi vardır. Yani Kur'an bizi Müslümanları, bu ümmet Muhammed'i Yahudileşme tehlikesine karşı uyarmakta ve ikaz etmektedir. Kur'an'da aktarılan bu özelliklerden bazısını burada naklederken aslında bizim neden mağlup olduğumuzu, bugün bir avuç Siyonist Yahudinin oyuncağı haline gelen İslam dünyasının neden bu hale geldiğini, Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'nın ve Kudüs'ün neden bugün esir olduğunu ve Yahudi çizmesi altında çiğnendiğinin sebeplerini de öğrenmiş olacağız. Evet, Cenab-ı Hak Bakara suresinde şöyle buyurur: اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ. Yoksa siz Allah'ın kitabından bir kısmını kabul edip de bir kısmını red mi ediyorsunuz? Burada eleştirilenler kimlerdir? Yahudilerdir. Yani onlar Allah'ın kitabından işine gelenleri kabul etmişler ve işine gelmeyenleri de reddetmişlerdi. فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ مِنْكُمْ اِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Yani sizden böyle yapanların cezası dünyada rezil olmaktan başka bir şey değildir. Allah'ın kitabından istediğini, işine geleni kabul edip Allah'ın kitabından işine gelmeyeni reddetmek. Yani bugün Müslümanların hali budur. Namaza gelince Allah'ın emri diyor, oruca gelince Allah'ın emri, hacca gelince Allah'ın emri diyor. Ama kimileri tesettürde yan çiziyor, kimileri Allah'ın koyduğu iktisadi ekonomik ilkelerden yan çiziyor, kabul etmek istemiyor. Bu çağda bu yaşanır mı? Kimileri Allah'ın bu kitapta bize beyan ettiği aile hukukundan, ticaret hukukundan kabul etmiyor, yüz çeviriyor ve kimileri de ukubattan, yani Cenab-ı Hakk'ın toplumda düzenin sağlanması için, zalimden, katilden hesap sorulması için koyduğu hükümleri çağ dışı olarak nitelendirmektedir. Yani bunu güya hukukun savunucusu olan maalesef bazı meslek örgütleri de yapmaktadır. Neden? Sorsam biz Müslümanız elhamdülillah diyor. Düşünün yani bir iki yıl önce Diyanet İşleri Başkanı'nın dahi eşcinselliği eleştirdiği için bu düşünceyi adeta çağlar ötesinden gelen bir ses olarak nitelendirdiler ve İslam'ın kutsallarına hakaret ettiler. Yani işlerine geldiğinde biz Müslümanız ama işine gelmeyince biz Allah'ın kitabını kabul etmiyoruz. Bunlar 1400 sene öncenin hükümleri deme gibi bir cürete düştüler. İkincisi nedir mesela o Yahudilerin özelliği? Bakın bakacağız bu özellikler bizde var mı ve yok mu? Allah buyurur ki اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ. İşte onlar öyle kimselerdir ki ahiret karşılığında dünyayı satın alan kimselerdir. Yani dünyasını vermiş, Ahiretini vermiş, ebedi hayatını peşkeş çekmiş, dünyayı satın almış. Var mı böyle bir şey? Var mı böyle bir haslet bizde? Bugün Müslümanlar dünyayı gözünde ne kadar büyütmüş değil mi? Allah'ın rızasını kaybetme pahasına, cennetini kaybetme pahasına serveti, malı, helal ve haram demeden makamı ve mevkiyi layık ve ehil olmadan almanın, işgal etmenin derdine düşmüş. Evet, Kur'an bakıyoruz yine Bakara suresinin 96. ayetinde onların dünyaya düşkün olduğunu, dünyaya karşı hırslı olduğunu Rabbimiz şöyle beyan ediyor. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ. Andolsun ki onları hayata karşı insanların, hatta şirk koşanların en hırslısı bulursun. Yani hayatı dünyadan ibaret zannetmiş, dünya hayatını çok büyütmüş, tek derdi dünyada mutlu olmak, tek derdi dünyada birikim yapmak, dünyada rahat bir hayat sürmek. Bugün Müslümanlar bu hayatı ne kadar gözünde büyütmüş, dünyayı ne kadar elde etme hırsına kapılmış ve ahireti ötelemiştir. Bakın Yahudilerden bahseden ayet, İsrailoğullarından bahseden ayet-i kerimeler, ama bu hasletler bugün İslam dünyasında bizleri kasıp ve kavurmuştur. Yine Maide suresinin 44. ayetine baktığımızda Cenab-ı Hak buyurur ya hani onlara فَلَا تَخْشَوُا النَّاسَ وَاخْشَوْنِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Yani Cenab-ı Hak aslında insanlardan korkmayın, benden korkun diyor. Onlar Allah'tan korkmaz da ne yapar? İnsanlardan korkarlar. İnsanları gözlerinde büyütmüşlerdir. Tek derdi de onları evet razı etmektir. Yine bir başka ayet Nisa suresinin 161. ayeti, Maide suresinin 62. ayeti, onların haram yemede adeta yarıştıklarından Cenab-ı Hak bahsediyor. 161. ayette Cenab-ı Hak şöyle buyurur ki: ve ahzihimur riba ve kad nuhu anhu ve eklihim emvalen nas bil batil. Yani onlar öyle kimseler ki insanların mallarını haksız yere yerler, Allah kesinlikle yasakladığı halde faizi alırlar. Yani malları batıl, haram, rüşvet, faiz her türlü yolla yemenin derdinde olmuşlardır. Yine onların bir özelliği Maide suresi 79. ayete baktığımızda كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنْ مُنْكَرٍ فَعَلُوهُ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Yani onlar işledikleri kötülükten birbirlerini vazgeçirmez, nehyetmezler. Bana ne derler? Niye kötü olayım derler, dertleri budur. El alemin işine niye karışayım derler. Halbuki bu haslet Müslümanların hasleti özelliği değil, Kur'an'ın yerdiği, hatta lanetlediği, Allah'ın gazabına uğramış olan o Beni İsrail'in, Yahudilerin tavrıdır. Onlar ne yaparlar? Evet, iyiliği tavsiye etmez, kötülüğe de engel olmazlar. Ayrıca iyiliği insanlara tavsiye etseler dahi kendileri de yapmaz. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ. Yani insanlara iyiliği tavsiye edip de kendi nefsinizi unutuyor musunuz? Bakın bu hal Müslüman tavrı değil diyor Kur'an. Bu hal işte o kavmin, o toplumun hali ve tavrıdır diyor. İnanç ve gelenek bakımından mesela Kur'an diyor ki onlar akıllarını kullanmazlar, taklitçidirler. Akıllarını kullanmaya yanaşmaz, taklitçidirler. Ayrıca cenneti garanti gören bir anlayışa sahiptirler. Günah ve haksızlıkta da çok rahattırlar. Ne derler? وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَةً. Yani ve bir başka ayette de وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ اِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا اَوْ نَصَارَى. Yani Yahudi ve Hristiyandan başkası cennete girmeyecek derler. Cenneti kendi babalarının mülkü gibi görürler. Bugün Müslüman olduğu halde bizim grupta, bizim partide, bizim cemaatte, bizim tarikatta olup evet gelenlere cennet garanti. Hatta ne sual olacak onlara, ne sırat olacak onlara. Bu Müslüman mantığı değil. Ben Allah'ın peygamberi olduğum halde bana ne yapılacağını bilmiyorum ve Kur'an'da diyor ki de böyle yani. Allah'ın Resulü olduğum halde ne yapılacağını bilmiyorum bana diyen bir peygamber öte tarafta kendi müntesiplerini kurtarılmış zanneden, cenneti garanti gören bir anlayış. Biz ümit ederiz ama kimse cenneti garanti göremez. Allah kimseye bu garantiyi vermemiştir. Bu işte Yahudi söylemi aslında. Kur'an diyor ki ve kalu, onlar dediler ki len yedhulel cennete illa men kana huden ev nasara. Yahudi ve Hristiyanlardan başkası ne yapamaz? Cennete giremez dediler. Tabi cenneti garanti gördükleri için de bunlar günah işlemekte ve haksızlık yapmakta da çok rahattırlar. Cehennemi de kendilerine çok uzak görürler. Şöyle derler. Bu ve kalu len temessenen naru illa eyyamen ma'dude. Yani ateş bize sayılı günlerde dokunacaktır. Bugün Müslümanlar demiyor mu? Hocam biz Müslümanız değil mi? Evet. Cehenneme girsek de girip çıkacağız değil mi? Yanıp çıkacağız. Kimisi de haşa istihza eder gibi, alay eder gibi basite alıyor Allah'ın azabını. Biraz ütülenir çıkarız diyor. Görürsün sen o zaman, Allah muhafaza. Öyle ne kadar girersin, ne kadar çıkarsın, daimi mi kalırsın onu Allah bilir. İmanında samimi misin? İmanına nifak bulaşmış mı? Şirk bulaşmış mı, bulaşmamış mı? Onu Allah biliyor. Biz kendi nefsimizi temize çıkarmanın derdinde olmayacağız.
Yani ne demek? Ben iyiyim, ben güzelim, ben Müslümanım, ben cennetliyim demek de bu iş olmuyor. Ama kendimizi temizlemenin derdinde olacağız. Günahtan, isyandan, şirkten, haramdan, yalandan, iftiradan, dedikodudan, her türlü Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı husustan. Demek ki bu Yahudi mantığı, nasıl olsa girip çıkacağız diyor. Bir diyor cennette ancak Yahudiler ve Hristiyanlar girer. Olur ki girersek de biz biraz yanarız ve çıkarız. Cennet bizim garanti malımız. O sebeple bugün Müslümanların çoğu Müslümanım demesine rağmen haram işlemekte, günah yapmakta, Allah'ın emirlerini çiğnemekte, farzlarını terk etmekte çok gevşek davranıyor. Diyor ki nasıl olsa biz biraz yanarız ve çıkarız. Namaz var mı? Yok. Kul hakkında hassas mısın? Yok. Gıybet, dedikodu, iftiradan dilini muhafaza ettin mi? Yok. Bir hanım isen tesettüre riayet ettin mi? Emanete sadık kaldın mı? Bakıyorsun bunda bu hususlarda gevşeklik. Niye? Nasıl olsa öğrenmişiz. Müslümanız, yanıp çıkacağız. Bu mantık Yahudi mantığı diyor Kur'an. Ve mesela yine onlar ırkçıdırlar. Kendilerini de Allah'ın sevgili ve makbul kulları olarak görürler. Nahnu ebnâullah ve ahibbâhu. Evet, biz Allah'ın sevgili kullarıyız derler. Bir diğeri nedir? Dinlerini parça parça ederler ve her grupta kendi yanında bulunanla sevinir ve övünür. Hatta bir grup var ki kendinden olmayanları aldatmayı da meşru görür. Yani bizden değilse aldatabilirsin. Bizden değilse aldatabilirsin. Bu mantığın, bu ümmetin, bu milletin başına neler getirdiğini gördük değil mi? Aslında bu Yahudi mantığıydı, Siyonist mantığıydı. Onlar ayrıca nedir? Atalarıyla övünürler. Doğruyu bulmak yerine, hakikate tabi olmak yerine geçmişlerinin yollarını sorgulamadan kabul ederler. وَاِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهِ. Onlara denilse ki gelin Allah'ın indirdiğine uyun, Allah'ın kitabına uyun denildiğinde ne derler? قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Hayır, biz atalarımızı, babalarımızı hangi din üzerinde bulduysak, hangi anlayış, hangi gelenek ve görenek üzerinde bulduysak, onlar bize neyi miras bıraktıysa biz ona tabi oluruz. اَوَلَوْ كَانَ آبَاهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Peki Kur'an diyor ki onların ataları doğru yolu bulmamış, aklını kullanmamışsa yine mi onların peşinden gidecekler? Yine mi onlara tabi olacaklar diyor. İşte aslında bu mantık, yani sorgulamadan sor ve sorgula. Babanın, atanın yaptığı doğruysa kabul, amanla eyvallah. Ama yanlışsa atam dahi olsa, babam dahi olsa, dedem dahi olsa diyeceksin kusura bakma. Senin yaptığın Allah'ın kitabına uymuyor. Senin yaptığın Peygamber Aleyhisselam'ın yoluna uymuyor deyip reddetmek lazım.
Yine Tevbe suresi 31. ayet mesela onların bir özelliği ittehadû ehbârahum ve ruhbânahum erbâben min dûnillah. Yani ruhbanlık, din adamları sınıfı oluştururlar. Bu ruhbanlar da ne yapar? Onların söylediklerini Allah'ın ayetlerinin önüne geçirir o toplum. Ayrıca o din tüccarları da Allah'ın dinini kullanarak insanları sömürür ve zenginleşirler. Her zaman söylüyoruz. Bakın Allah bize Yasin suresinde ne diyordu? İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Sizden hiçbir ecir, ücret, karşılık beklemeyenlere, istemeyenlere uyun. Yani din üzerinden zenginleşilecek bir meta, bir malzeme değildir. Bu dine hizmet, bu dine gayret hiç kimseye maddi bir menfaat sağlamamalıdır. Peygamber aleyhisselam dinin üzerinden zenginleşti mi değerli müminler? Hangi peygamber dinin üzerinden zenginleşmiş, servetine servet katmış, var mı böyle bir şey? Hatta kendisinin, Hatice'sinin servetini dahi İslam yolunda ne yapmıştır? Tüketmiştir. Demek ki onlar ne yaparlar? Bir din adamları sınıfı oluştururlar. Hocam imamlar var, onlar din adamı sınıfı değil. O vazifeyi yaparlar, görevi budur. Ama bunun üzerinden bir menfaat temin etme, kendilerine bir ayrıcalık oluşturma gibi bir dertleri yoktur. Ve Kur'an diyor ki onlar cimridir, Allah yolunda paylaşmazlar, kibirlidirler, kendilerini büyük görür, insanlara tepeden bakarlar. Hepsini söylemek gibi bir durumumuz olmadı. Yine Bakara suresi 55. ayet, pazarlıkçı ve menfaatçi bir imana sahiptirler. لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللّٰهَ جَهْرَةً. Allah'ı bize açıkça göstermedikçe biz sana iman etmeyiz. Bize şu menfaati sağlamadıkça biz sana iman etmeyiz. Hani bazen de diyoruz ya, namaz kıl işin rast gitsin, oruç tut oğlum işin rast gitsin, kısmetin açılsın, talihin gibi. Böyle yok. Namaz kılarsın işin rast da gitmez, adam seni iş yerinden kovabilir. Tesettüre uyarsın Allah'ın emrine düzgün bir şekilde yani. Böyle bugün artık tesettür de kalmadı, hanım kardeşlerimiz de dinlesin. Ya tesettür başa bağlanan bir bez parçası, bir çaput değildir. Kızlarınıza söyleyin, hanımlarınıza söyleyin, kaba etlerini, vücutlarını örtsünler. Başını örtüp de bütün vücut hattı ortada gezmesinler. Bu tesettür değil, kusura bakmasın hiç kimse. Allah'ın emri onu bize söylemiyor. Allah'ın emri tesettür, kadının vücudunun tamamı zinettir ve kendisini başkalarına sunmayacak, güzelliğini ortaya çıkarmayacaktır. Yine mesela öğrendikleri onlarda hiçbir şey değiştirmez. 30 Ramazan burada vaaz dinliyorsunuz. Eğer dinlediğimiz ayetler bizi değiştirmiyorsa Kur'an ne diyordu? مَثَلُ الَّذ۪ينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. Yani kendilerine Tevrat, onun sorumluluğu yüklenip de gereğini yapmayanlar kitap yüklü eşek gibidir diyor. Af buyurun. Af buyurmayın, yani Kur'an öyle söylüyor. Allah'ın dediği bu.
Yani kitap yüklü merkep diyor. Bildiğiyle amel etmeyenler. Bugün Müslümanlar biliyor, haramı da biliyor, helali de biliyor, Allah'ın emrini de biliyor. 30 Ramazan burada vaaz nasihat dinliyoruz. Dışarı çıkıp da eğer bizde hiçbir şey değiştirmiyorsa Kur'an diyor ki kitap yüklü eşektir diyor onlar için. Allah sizi de bizi de muhafaza eylesin. Allah bildiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin inşallah. Ve bir diğeri Allah'ın kitabına Ali İmran 23'e baktığımız zaman davet edildiklerinde yüz çevirirler. Yalana, yalan habere çokça kulak verirler diyor Maide suresi 42. ayet. Ve onlar Allah kendisine bir şey emretmişse onu Allah'tan isterler. Hazreti Musa'ya öyle diyorlardı. فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا اِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ. Allah diyordu gidin, bir kavim var, bir toplum var, orada mücadele edin, gayret edin. Dediler ki ey Musa sen git Rabbinle beraber savaş, biz burada oturuyoruz. Veya şöyle diyor Yasin suresinde yine o ayet geçiyor. Allah dilerse kendi lütfundan zenginleştireceği, nimet vereceği kimselere biz mi infakta bulunalım, biz mi yardım edelim? Yani Allah versin diyorlar. Allah diyor ki ey iman edenler siz infak edin, siz paylaşın. Fakir var, muhtaç var, hani dilencileri kastetmiyorum. Gelince Allah versin diyor. Allah diyor ki sen ver diyor. Ve enfiku diyor. İnfak et diyor. Zekatı verin diyor, değil mi? Sadakalar şunların şunlarındır diyor. Ama yok Allah versin, benim cebimden bir şey çıkmasın. Allah yapsın, Allah kurtarsın. Şimdi değerli müminler, merhum Aliya ne diyordu? Savaş, evet, ölünce değil düşmana benzeyince kaybedilir. İşte bizler de düşmanımıza benzedik. Yahudilere, Siyonistlere benzedik zihin, düşünce açısından. Allah aşkına kendimizi hesaba çekeceğiz. Burada ayetlerin saydığı o sınırlı birkaç hususa değinmeye çalıştım. Hangileri bizde var diye bakmamız, öğrenmemiz lazım. Bu ayette sayılan birçok Yahudilere ve Hristiyanlara ait özellikler maalesef kenarından köşesinden bizlere de temas ettiği için bugün bir avuç Siyonist Yahudi Mescid-i Aksa'yı her Ramazan'da işgal etmekte, Müslümanları şehit etmekte, kirli postallarıyla oraları çiğnemekte, Müslümanların onurunu, izzetini evet hiçe saymaktadır. Rabbimizden niyazımız bizleri Müslümanlar bugün zillete mahkum eden maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa ihsan eylesin. İslam beldelerini Kudüs'ten Doğu Türkistan'a, Yemen'den Arakan'a her türlü işgalden korusun. Rabbimiz İslam'ın izzetini yaşayacağımız ve taşıyacağımız günleri görmeyi de bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak hata ve kusurlarımızı affeylesin, ibadetlerimizi makbul eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.